Bir, iki, üç, dört, beş. Ben sendenim. Başladı hadi.
Arda abi.
Gel, gel güzelim hiç acımayacak. <laughs> Oynuyor mu? Mirsat. Mirsat oynuyor mu?
Alo. Arda abi dondurma.
E sen donmuşsun. Yiğit. Yiğit donmuşsun. Yiğit dondu. Ha geldim, dur geldim. Hayat benim yemekleri getirmişsiniz yatsam. Hayat geliyor. Dur gelecek. Pardon. Bir şey istiyor musunuz siz?
Yok.
Hadi devam. Nasılsın Ayşe teyze? Gördüğün gibi. Çok iyi. Bir dakika. Of işim bitmiyor ki. Başladı. Sen de biraz kaç.
Arda abi. Arda abi. Beni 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 dondurdu.
O zaman bitti oyun, biz kazandık.
Evet.
Aferin. Bir daha oynayalım mı?
Evet. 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 Ben ebe olayım. Ben ebe olabilir miyim?
Ben öyle diyorum.
Ben ebe olabilir miyim? Ben.
Hem üç kişi ebe olacak.
Ben. Yok. Ama biz üçümüz olalım. Biz üçümüz olalım.
Nasıl indireceğim? İndir.
Arda abi biz üçümüz olalım.
Sus.
Arda abi biz üçümüz olalım.
Kimi kim istiyor söyle. Ne istiyor?
Ben saklambaç oynamak.
Sor, saklambaç istiyorsunuz mu?
Don. Hayır. Don. Don.
Yakalamacı istiyor musun? Oynayacak mı?
Ben saklambaç istiyorum. Don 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 don.
Sen donma. Sen de don oynayacak mı?
Evet. Sağ.
Canım bak bir şey diyeceğim Mirsat. Herkes ne istiyorsa oynamak zorunda mecbur.
Don.
Bana bağlı değil, don istiyorlar. Oynayacak mı?
Tamam. Sağ.
Bak ne amacın ne biliyor musun?
Biliyorum.
Kaçacaksın, yakalanmayacaksın, bu kadar.
Tamam.
Hadi. Hadi bakayım.
Dokunu tamam.
Sen bizdensin, gel bakayım. Bizden misin onlardan mı?
Yani sen yıldızları
Hayır. Bizden mi olacaksın onlardan mı?
Evet.
Kim ebe olmak istiyor?
Onlardan oynayacağım.
Ebe.
Onlardan oynayacağım.
Onlardan olacaksın. Tamam geç. Üç kişi. Mecbur üç, üçe üç. Mirsat'ı bize alalım. Tamam mı? Geç sen de. Biz de üçümüz.
Tamam kabul.
Hadi başladı.
Hayır, beşe kadar sayacağız. Bir.
Bir, iki.
Tamam biz kaçacağız işte, hadi kaç. Kaç. O sizden. Kovala. Bisikleti koy o zaman. Ya tırmalar mırmalar da bir de. Ben iğneden korkuyorum.
Yiğit bizden mi?
Bir dakika. Ya. Ya tır... İner o iner. Yiğit sizden.
Yiğit donmuyorsun sen bizdensin.
Ay Yiğit bizden değil mi? Yiğit bizden.
Ben dondurdum. Ben dondurdum.
Yiğit çözüldün. Yiğit bizden. Kaç Yiğit. <laughs> Al. Oynuyor mu? Ben seni çözeceğim, merak etme. Bir şey istiyor mu? Oynuyor mu?
Oynuyorum.
O zaman kovala bizi, dondur. Dondur hadi kovala.
Ben seni.
Ali oynuyor mu?
Dondurdum.
Ali oynuyor mu?
Don. Hani sen kaçıyordun?
Şaka kaçıyorum evet. Nereden bildin?
Ben onu dondurdum ama o kaç kaçtı dondurdum dondurdum.
Ya baştan takım kuralım, durun. Baştan gelin.
Ya sen öyle değil.
<laughs> Bak sen kimden olacaksın? Oynuyor mu?
Hayır.
Evet.
Bebeğim. Ay.
Bak Eylül benden. Biz üçümüz.
Üçümüz bebeğiz.
Biz üçümüz siz hepiniz. Mirsat gel benimle. Gel. Bak şimdi. Ahmet kaçıyor. Mirsat. İyi misin? Mirsat kendini sakatlıyor. Mirsat kaçıyor. Ben Eylül. Sarp siz hepiniz. Ali de sizden. Tamam mı Ali? Bak ben Eylül Sarp. Tamam mı?
Görmedim.
Böyle mi? Buyur. Başladık hadi.
Allah.
Döndüm. <laughs> Don. Oynayacağım mı? Senin adın Elif değil mi? Eylül. Zeynep.
Ali sadece kovala. Gerisine karışma. Çocuk sen de...
Görmedim ki.
Aa!
Aa, dokuz. Arda ben su içeceğim.
İç. Gel oraya. Ali dondun.
Yok okuldan.
Neydi adın? Hira mı?
Hayır.
Yağmur?
Hayır.
Adın ne? Ya adın ne? Oynuyor mu Deniz?
Ben oynamıyorum.
Neden?
Ee, şey oynayacağım.
Kim?
Kapmaca oynayacağım.
Doğan. Adın ne?
Ege.
Bir isteğin var mı?
Yok abi.
Memnun oldum. İyi çocuksun Ege. Devam mı? Ha?